Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu anlık sinirle çıkıyorum. Çünkü bu ekranda gördüğünüz arkadaş benim tam 3 videomuza çaldı. Yeşil ekran kullanarak videolarımı aldı. Beni etiketlemedi bile. Şu an sinir krizi geçiriyorum. O kadar sinirlendim. Yani bu arkadaş bu bütün shorts videolarına baktığım ve yeşil ekran kullanarak 125 aboneye gelmiş. Ben bu çocuğun daha fazla kanalımdan video çalmaması için hızlıca yeşil ekran almayı kapatıyorum kanalımdan. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. 54 abone ulaştık. Şimdiki yeni hedefimiz 100 abone. Allah'a emanet olun. Bay bay.